Hep dik durdu. Bugün ülkü ocaklarından sadece topluma yararlı işlerden ziyade, yani ülkü ocaklarında yetişen nesil, e, bilim adam, ülkü ocaklarından bilim insanı çıkıyor. E, bilim ve teknoloji üzerinde çok büyük faaliyetler yapıyor. Yani e, ordumuzun, milletimizin her zaman yanında ve arkasında. Nobel Bilim Ödülü alan Aziz Sancar Beyefendi ülkü ocaklarından yetişmedir. Bugün aşının bulunmasında yine Türkiye, yani biliyorsun Almanya'da aşının BioNTech firmasının sahibi Türktür. E, kendisi e, ülkü ocakları bünyesinde futbol oynamış bir insandır.
Peki Z kuşağı dediğimiz kesim ülkü ocaklarına ve ülkücü kesime nasıl bakıyor? Siz Z kuşağı dediğimiz kesimle ilgili ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Ülkü ocaklarının Z kuşağına bakış açısı nedir tam olarak?
Biz Z kuşağını herhangi bir kuşak olarak görmüyoruz. Yani bizim Türk gençliği, yani Türkiye'de yaşayan bütün gençler A'dan Z'ye eğer bir kuşak belirleyecekse biz A'dan Z'ye bütün kuşakları kabullenen, bütün kuşak, kuşakları Türk gençliğine layık bir şekilde hareket edebilecek düzeye getir, getirmeye çalışan bir kurumuz. O yüzden biz yani kuşak kavramını pek kabul etmiyoruz. En son dokuz Ekim'de de liderimiz kuşak arayan varsa A'dan Z'ye bütün kuşak burada dedi. Yani böyle bir kuşak vardı. Biz bu kuşağı niye göremiyoruz? Yani Z kuşağıymış, A kuşağıymış, B kuşağıymış. Bu kesinlikle toplumdaki gençleri ayrıştırmaya yöneliktir. Yani biz bunu kesinlikle reddediyoruz. Yani böyle bir kuşağın variyeti kesinlikle kabul edilemez. Ee, eğer bir kuşak görmek isteyen varsa biz bu kuşağı görmek isteyenleri ülkü ocaklarına davet ederiz. Türk gençliği, e, örnek bir Türk gençliği nasıl olması gerektiğini ülkü ocakları bir rol modeldir bu noktada. Herkes gelip görebilir. Sonuçta siyasi olarak gençlerin üzerinde ciddi bir oyun var. Yani oyundan ziyade ciddi bir rakam var yeni oy kullanacak önümüzdeki seçimlerde. Tabii bütün siyasiler de bunu kendi safına, kendi şeyine çekmeye çalışacak. Tabii ülkü ocakları gençlerin en aktif bir şekilde girip çıktığı, kullandığı, ideolojisine gönül verdiği bir kurum. Yani e, şu anda Türkiye'nin de en büyük gençlik hareketiyiz. O yüzden bu kuşak muhabbeti biraz siyasilerin bir oyunu diyelim. Şimdi özellikle Zillet İttifakı'ndan hep ağızlarında bunu duyuyoruz. İşte Z kuşağı, işte sosyal medyada olsun, işte Z kuşağıyla toplantı yaptık, Z kuşağıyla bir araya geldik, Z kuşağıyla şöyle bir şeyimiz var.
Evet.
Biz böyle bir kuşak kabul etmiyoruz. Yani bunu tekrardan söylemek gerekirse kuşak görmek isteyenler biz ülkü ocaklarına bekleriz. Örnek bir nesil nasıl yetiştiriliyormuş, örnek bir e, Türk gençliği nasıl oluyormuş. Ülkü ocaklarında e, bu gençler mevcut. Biz de A'dan Z'ye bütün kuşakları kabulleniyoruz. E, Türk gençliğine layık olacak tüm faaliyetlerimiz de ülkü ocakları çatısı, çatısı altında mevcuttur.